Türkiye malumunuz bu yapılan yatırımlar sonucunda 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası Almanya'da yapılacak. Takımımız, A milli takımımız genç bir takım. Grubunu lider olarak tamamladı. Almanya'da hep birlikte oradaki vatandaşlarımızla beraber tribünleri dolduracağız ve oraya bir coşku vereceğiz. Milli takımımıza Avrupa Futbol Şampiyonası'nda başarılar diliyoruz. Biraz evvel ifade ettiğim gibi yapılan stadyumlar, yapılan tesislerle sonucunda 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası'nı İtalya ile beraber Türkiye organize edecek. İşte bu da önemli sporda geldiğimiz, yaptığımız devrimler neticesinde. Çok şanslıyız. Sporun içerisinden gelen bir cumhurbaşkanımız var. Sporu çok iyi biliyor, yakından takip ediyor. İkinci ligini, üçüncü ligini, her noktasını takip ediyor. Bütün branşları takip ediyor. Güreşi, çünkü spor sevdalısı, spor içerisinden gelen birisi. Çok bu noktada şanslıyız. Özellikle ben bir bakanlığımızın ifade ettiği 2-3 konuyu ifade ettikten sonra söyleyeyim. Yüzme konusunda çok ciddi yatırımlarımız var. Yüzme bilmeyen kalmasın projesi çerçevesinde bu zamana kadar yaklaşık 10 milyona yakın çocuğumuza yüzme öğrettik. Onun ardından yetenek taraması ile beraber ilkokul 3. sınıftaki çocuklarımızla yaptığımız çalışmalarla yetenek taramasında 3,5 milyon çocuğumuzu çeşitli spor branşlarına yönlendirdik. 400'e yaklaşan gençlik merkezlerimizde, spor tesislerimizde, gençlik kamplarımızda gençlerimizin hizmetindeyiz. Yaklaşık 950 bin yatak kapasitesine sahip kredi yurtlar kurumumuzda, 850 yurdumuzda üniversiteli çocuklarımıza, gençlerimize barınma imkanı sağlıyoruz. Onlara ücretsiz yemek temin ediyoruz ve yüksek öğretimlerini daha kolay şartlarda yapmalarını sağlıyoruz. Yaklaşık 1,5 milyon gencimize de kredi ve burs veriyoruz. Dolayısıyla Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak da bu hizmetlerimizi devam ediyoruz. Önümüzde Paris 2024 olimpiyatları var. Oraya da etkin bir şekilde hazırlanıyoruz. İnşallah Paris'te de sporcularımız bayrağımızı göndere çektirecek. Yine İnegöl'de tesisler başkanımız da bahsetti. Yurt talebi var. Onunla ilgili çalışmamızı da hızlandırdık. Çok kısa süre içerisinde de buraya bir yurt kazandırması, ilave bir yurt kazandırması için de çalışıyoruz. Biraz evvel başkan bahsetti. Yine İnegöl Belediyesi ile beraber bir spor salonu inşaatı ve bir saha ile ilgili protokollerimizi yaptık. Onların çalışmaları da devam ediyor. Sporda Başkanın da Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş'ın da ifade ettiği gibi Bursa'nın dört bir kenarına yaptığımız tesisler, atletizm tesisleri, tekvando tesisi ve başta ismini Naim Süleymanoğlu olarak da verdiğimiz merkezdeki tesisler de olmak üzere Bursa bir spor şehri olma yolunda hızla ilerliyor. İnegöl Spor'a bu tesis hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz. Daha büyük başarılar bekliyoruz. Türk sporuna yeni sporcular, daha kaliteli, daha genç sporcular yetiştireceğinize inanıyoruz. Bursa'ya spor noktasında büyük hizmetler veren Ali Nur Aktaş Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bursa'da Ali Nur Aktaş Başkan'la yola devam diyoruz. İnegöl'de eserlerimiz devam edecek. Yolumuz açık olsun. İnegöl Spor Tesisleri hayırlı olsun. Sayın Varank Bakanımıza, vekillerimize, emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz. Durmak yok, yola devam diyoruz. Spor ülkesi Türkiye, spor ülkesi olmaya devam edecek. Spor şehri Bursa, spor ilçesi İnegöl diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Gençlerimizi en önemli hususu da tamamlayayım. Ailelere sesleniyoruz. Çocuklarınızı alıp spor tesislerine getirin. Uyuşturucuyla mücadelede bakanlığımız olarak etkin bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Çocuklarımızı uyuşturucudan, kötü alışkanlıktan uzak tutmak için İnegöl Spor'a getirin. Burada 3. Lig'de fırtına gibi esen Kafkas Spor'a getirin. Diğer amatör takımlara getirin diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tekrar saygılarımı sunuyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Şehrimize müjdeler verdiniz. Ama önemli bir hususu söylediniz. Kameraların karşısında bunu biz de İnegöllüler olarak ifade edelim. Siz bu stadyum işini Allah'ın izniyle bitirin. Biz size her gün bir öğün olmak üzere İnegöl köftesini sıcak ikram ederiz. Eder miyiz? Ha. Bunun sözünü de biz size vermiş olalım. Allah razı olsun. Tekrar buyurun mikrofonu arz ediyorum.
Evet, yani futbolun, sporun içerisinden gelen birisi olarak böylesine tesislerde dünya çapında sporcuların yetişeceğine inanıyoruz. Tabii bu iş yöneticilerle, teknik heyetle ve bu işi yakından takip etmekle. Bu potansiyel İnegöl'de var. Hayırlı uğurlu olsun. Ali Nur Aktaş Başkanımız, milletvekillerimiz, Sayın Valimiz, herkes buraya emek koymuş. Alper Başkan, onu da söyleyelim. Tabii ilçenin belediye başkanı da yakından takip ediyor. Hayırlı olsun. Ya Allah Bismillah deyip kurdeleyi keselim.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım.
Buradayız.